The Cihan TikTok mu dediniz? Uymaz mı? Siktirin gidin lan o zaman yavşaklar. Biz buna yayında mı baktık? Yayında, yayında biri bu kısmını atmıştı değil mi?
Hediye atan
Aynen bak burada ses yoktu. Yayında biri bu kısmı atmıştı. Bakalım şimdi.
TikTok aslında mükemmel bir uygulamaydı. Dünyanın dört bir yanından insanlar bir araya gelir ve kendi özgün içeriklerini paylaşırlardı.
Evet, evet, evet chat.
Ama zamanla işler değişti ve artık TikTok'ta sanal dilencilik çağı başladı. Bu durum öylesine popüler bir hal aldı ki bu videoyu gören sen hemen tıkladın. Merak etme, hata yapmadın. Ama aynısını onlar için söyleyemeyeceğim.
Lan ban yiyeceğini izleme mi? Niye? Ekran yarım mı? Ne ekran yarım oğlum? Niye ban yiyeyim ben bu videodan? Ne anlatıyor? E benim amı çıktı Cabbar. Ne anlatıyor? Donate bak.
Amına koydumun bağışçıları.
Bakalım. Bir şey yok. Anlaşılmıyor ki amk. Donate bak. Yok yemezsin amk. Ne bana ne alaka bilmiyorum ki. Donate'lere bakacağım. Şu videoyu bir bitirelim, donate'lere bakacağım. Meme var.
Onlar kim mi?
Olsun güzel. <laughs> Burada aslında buraya bir Zelomuso müziği lazım ya. Zelomuso müziği entegresi lazım. Bir C S'yi kapatayım, sesler geliyor. Orada yani o Zelomuso gelmesi lazım. Bildiniz mi Zelomuso müziğini?
Bir yat vurun gelsin beş nokta beş. Bir yatı vurun gelsin ya. Delireceğim, bir yatı vurun.
Sana kötü bir haberim var. Sen zaten delirmişsin.
Kamera ne yapıyorsun? on milyar! on milyar!
on milyon nerede?
Ses mi az?
on milyar
Ses mi az?
nerede?
on milyar! Neler oluyor? Vah! Vah! Neler oluyor? Ay!
Ne oluyor?
Ay! Ses! Yayın dört K, şaka mı bu? Şaka mı bu? İzzet! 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 İzzet!
İzzet bacınız!
Ne oluyor? Kafayı yedim artık. Gerçekten kafayı yedim. Neler oluyor?
Bu sürekli deli oldum, kafayı yedim, çıldırdım yapısını herhalde rezilliklerini gizlemek için kullanıyorlar. Ama fayda etmiyor. Tabii ki de arkadaşa bir söylemde bulunmuyorum. Arkadaş zaten söylememe <laughs> gerek yok. Bu arkadaş gayet başarılı, gayet iyi bir insan. Ee, izlemeye
Ya biri yok mu TikTokçu R P demiş. Adam üç lira atarak bütün sülalesine selam söylettiriyor. Sen diyorsun ki TikTokçu R P yok mu? Adam üç lira atıyor. Ona selam söyler misin? Bunun götüne koyar mısın? Şu videoyu izler misin? Şunu yapar mısın? Yok dedeme söver misin? Dedemin sidik safrası patladı. Şu an onu temizliyorum diyor. üç lira atarak ya. Sen bana diyorsun ki R P yap.
<laughs> devam.
Ay, ay senin.
Hellion T V.
Ay senin, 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 senin iki yüz tane, iki yüz yetmiş tane
Bu ne lan?
Selim ne yapıyorsun
Arkadaki ne yaptı?
Senin, senin bu lan.
amına?
Ay yeter! Simit atıyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz yerde uzaklaş. Ya sana bir şey demeyeceğim.
Bir şey diyeceğim. Dayının girişimi on numara chat. Dayının girişimi on numara. Ben çok dayıyı çok beğendim ha. Dayının girişimi on numara. Gerçekçilik. Diğerleri gerçekçi değil abi. Adamın saçı benim yıllık şampuan masrafımdan pahalı. Aynısını yapalım mı abi? Dilencilik mi? Yok mu bana böyle sokakta görüp yumruk? Abi o adam ironi yapıyor. Yapmayacaklar lan. Keşke böyle deseydim amına koyayım. Niye az önce ufak webcam'de söyledim ki bunu?
Amına koydumun bağışçıları.
Her an keşfete çıkıyor ya. Ya. Yayınımız artıyor.
yüz altmış beşti, yüz yirmi dörde düştü. Ne artması?
Keşfettin mi beni? Sonunda keşfettin mi? Keşfet.
Keşfeden aklımı s-
Ne oluyor lan?
Sen
Meme mi açıyor? Yapma. Banlanırız. Banlanırız sikerim. Meme, meme açıyor. Chat orada meme açıyor. Ben orayı izleyemem. Orada meme mi açıyor? Bir izleyeyim şurada. Bir şey diyeceğim. Orada meme açıyorsa açıyor mu? Meme açıyorsa bir şey diyeceğim. Bir doğrulama amaçlı. Doğrulama amaçlı bir solda izleyeyim. Doğrulama amaçlı. Ondan sonra beraber izlerim.
şaka yapıyorsun.
Bir bakayım.
Teşekkür ederim hatalar için arkadaşlar.
Tamam beraber izleyebiliriz. Açmamış. Tamam tamam açmamış chat. Açmamış, iyi iyi tamam. Abi link at siktir. Açıyor da olabilir. Özden yengeyi çağırın. Özdenlik bir durum yok, açmamış. Açmıyor oğlum, açmıyor.
Sen şaka yapıyorsun.
Salak salak konuşmayın amına koyayım.
Amına koydumun bağışçıları.
Memeni açar mısın?
Teşekkür ederim
Açarım. Oğlum açmıyor değil mi lan? Tek ama açsa atamaz ki çocuk YouTube'a. yüz yetmiş bir abonesi var. Yok yok atamaz. Açsa atamaz. Açmıyor bence de.
hatalar için arkadaşlar.
Al abi.
Yazık ya.
Kızın niyeti belli ama ben bak. Açsa nasıl atsın? Kızın niyeti belli, ben belli. <laughs> Beyler ben İstanbulluyum he. İstanbul doğma büyüme İstanbul artı dedemin dedesi de İstanbullu. Belli dedim az önce, gördünüz mü? Belli. Belli. Onu yazamazsın.
Gerçekten çok yazık.
Ama niyet belli, güzel.
Şimdi bir TikTok'a girelim.
Ömer çok teşekkür ederim. Ömer, Ömer çok teşekkür ederim.
Evet, burada bir konsept oluşmuş arkadaşlar.
Güzel. Ömer teşekkür ediyor abi.
Herkes
Kız bir şey yapmamış ki Ömer teşekkür ederim. Neyi açıkladın? Belli. Yok öyle değil. Kız avuçluyor. Aynen kanka. İlgini çekti değil mi Eyüp? Orospu Eyüp. Eyüp'ü kaybettik chat. Eyüp gidecek şimdi on dakikası. Eyüp yapma oğlum, gitme lan. Günah lan.
sürekli aynı şeyi söylüyor. Mesela bu kız bağırmıyor ama sürekli aynı şeyleri söylüyor.
Amına koydumun bağışçıları.
Bağıranlar da hep aynı şeyleri söylüyor.
Çişim geldi.
Takip edin arkadaşlar, ne olur takip edin. Takip edin arkadaşlar. Oh delirdim arkadaşlar falan. Burada bir konsept oluşmuş.
Çişim geldi. Almayız.
Hayır almam. Neden alayım? Bu demek oluyor ki beni izleyen kişilerin gerizekalı olduğunu biliyorum ve o yüzden hiçbir açıklama
Lan Tolu haber siktir. Oğlum ben adama ne haber dedi diye siktir dedim. Özür dilerim kanka. Harbiden götüm kalkmış ha. Özür dilerim. İyiyim kanka, sen nasılsın? Adama niye siktir dedim oğlum? Adam ne haber demiş lan. İnanılmaz ayıp ettim. Çok özür dilerim. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
yapmadan onları yönlendiriyorum.
Adama siktir dedik ama. Ben burayı bir dinleyeyim, size açıklayacağım.
Yapmadan
Burada ses çok az geliyor.
onları yönlendiriyorum.
Hediye atanları takip ediyorum diyor chat. Çok kısık.
Hediye atanları takip
Amına koyayım açıklıyormuş zaten. Ben niye burada ses kastım ki?
ediyormuş arkadaş. E biz atalım o zaman sana. Mesela ben sana ne alayım? Ben sana buradan bir tane...
Amına koyacağım, bir saattir ses kasıyoruz ya.
Neden alıyorum bunu da söyleyeyim bu arkadaşa. Çünkü ben bir geri zekalıyım.
Pardon chat.
Ve enayi olduğumu kabul ediyorum. Şimdi gönderelim parasını.
Furkan ne diyorsun lan? Oğlum çok fazla bot var.
Yükle diyorum buradan.
Furkan <laughs> sikerim seni.
En pahalısı hangisi?
İzleyicime niye Android muamelesi yapıyorsun? Ben de o git o köpekliğini yaptığın yayıncı var ya, anladın mı onu? <laughs> Anla onu.
Amına koydumun aboneleri.
Ona işte ona. Siktir git ona köpekliğine yavşak.
Hadi yükleyelim bakalım. Şöyle bir kart bilgilerimi gireyim.
Oğlum ne Elraenn'i? Elraenn dis değil oğlum.
Amına koydumun aboneleri.
Elraenn'in bak Elraenn'in sözünü söylüyorum. Elraenn kime söylüyorsa söz ona gidiyor, anladın mı? Chat kafayı kullan Allah aşkına. Bir yayıncıya salla. Salladım. Kafayı kullan, salladığımı bul. Kafayı kullan. Elraenn değil. Kafayı kullan. Ananızın am Elraenn değil. Amına koyayım. Bütün chat'in amına koyayım. Tamam mı chat? Devam edelim buyurun. Adam hala Elraenn diyor. Kemal mi diyor amına koyayım? He Kemal. Jahrein diyen var. Jahrein. Aa zor. Jaho. Jaho. Jadolive. Holmes. Ne diyorsun? Elraenn. Unlost. Aynen. Aynen Diren abi beyler.
Dur bir dakika.
Diren abiye bir ses atayım. Moralim bozuk. Bir saniye beklesenize. Diren abiye mor ses atacağım. Abi siktir git. Morali bozulsun açınca bakayım. Abi siktir git. Dinleyicinin morali bozulsun.
Gerçekten tek vasıfları kamera önüne geçip çığlık atmak olan ve insanları aptal yerine koyan bu yayıncılara bağış
Benim moralim bozuldu çünkü.
Amına koydumun aboneleri.
atacağımı mı düşündünüz? Hayır. Bırakın o işi
Beyler benden <laughs> bahsediyor. Benden bahsetmiyor chat. Bak onunla anlaşalım. Benden bahsetmiyor. Sikerim ben az. Bana donate atabilirsiniz. Okuyacağım birazdan hepinize.
enayiler üstlensin. Biz bize yakışanı yapalım.
Allah.
Gelin bu bağışı bizim sıcacık yatağımızda rahat bir uyku çekebilmemiz için kar kış demeden terörle savaşan ve bu uğurda can alıp can veren kahraman askerlerimize bağışlayalım.
Amına koydumun aboneleri. Amına koydumun bağışçıları.
Ben bu tarz olaylara karşıyım. Bak. Benim yardım edip etmediğimi hiç kimi, hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Paylaşmadım çünkü. Paylaştığım iki tane yardım var. Onların ikisi de sizin paralarınızdı. Sizlerden topladığım paranın üstüne bir miktar ekleyip kendim paylaştım ve size attım bunu. Onun dışında ettiğim yardımları paylaşmadım. Paylaşılan yardımlara da yorumum yok. Demeyeceğim, hiçbir şey demem. Ama ben yardımlarımı paylaşmıyorum, haberiniz olsun. Öyle diyeyim ben size. İki tane attık. İkisinde biri Erzincan'aydı sanırım. Diğerini hatırlayamadım şu an.
Onu da paylaştım çünkü içiniz rahat etsin. O Erzincan için yaklaşık üç yüz lira mı yedi yüz lira mı ne toplamıştık ha? yedi yüz toplamış olabiliriz. Üstünü tamamlayıp atmıştık mesela. Çünkü hep beraber yaptığımız bir şeydi. Sizin de Erz- Erzurum değil oğlum, Erzincan depremi değil miydi? Yani sizin de haberiniz olsun diye yaptım. Ben Erzincan dedim, gelmedi. Oğlum sana bireysel olarak atmadım ki amcık. Sana mı atacağım bireysel olarak? bin lira mı atmıştık ne kadar? Onu bireysel olarak sana mı atacağım? Yavşak. Devam edelim arkadaşlar. Erzurum mu dedim ben? Benim hatam. Elazığ mı? Tamam. <laughs> Evet beyler, nereye attığımı bilmiyorum. Gitmemiş olabilir, doğru. Gitmemiş olabilir. Tamam beyler, tamam. Tamam beyler, tamam. Evet gitme, o yüzden gitmemiş olabilir. Devam edelim arkadaşlar. Tolu bana da gizli bağış siktir.
Sürdürdüğü bu mücadeleyi elbette tek başıma bitirmem mümkün değil. Ama ben olmazsam nasıl biz oluruz? Lütfen sahip olduğunuz maddi gücü daha doğru kullanın. Ben ne TikTok'taki bir dilencinin çığlığını ne de oğlunun şehit haberini alan bir annenin çığlığını duymak istiyorum. Peki ya siz ne istiyorsunuz?
Oğlum bu, bu çocuk hileyle C S G O videosu atan çocuk değil mi lan bu? O mu? Hileyle C S G O atan videosu çocuk o değil mi? Oğlum bu çocuk niye hayat dersi veriyor amına koyayım? Evet ha o. Ha evet. Olabilir abi. İlginç ama bu, bu çocuğun hayat dersi vermesi bir tık ilgincime gitti. O, o ilgincime gitti chat. Harbi diyorum. <laughs> Namuslu hileci, aynen aynen. Hilede şey var abi, sonuçta hilede karşındakilerin artı takımdakilerin hakkını yeme olayı var yani. Her neyse ben bir şey demiyorum. Beni sikiyorum.
Amına koydumun aboneleri.
Olabilir, normal abi. Hasan Yaman işte oğlum, Furkan Yaman sandım. Siktir git ya Hasan. Siktir git, seninle ne işim olur benim? Kanka iki ne çabuk iki ay oldu. Hasan siktir git ya. Ben de Furkan Yaman içti san. Bir de adını değiştir. Heyecanlandırdı beni orospu.